Hepinize merhaba. VNL 3. etap, yani son etapta kızlarımız inanılmaz iyi bir başlangıç yaptı. Ev sahibi Hollanda acaba bizi zorlar mı diye düşünürken onlara hiç yaşam şansı vermedik. 3 sette de çok cılız hamlelerle bizi yakalamaya çalıştılar ama özellikle libero pozisyonunda çok zayıf oldukları için arka alanda top çıkarmakta da dublajlarda da onlar çok sıkıntı yaşadılar. Bu arada bloklarımız yine çok iyiydi. Ebrar'ın inanılmaz bir konsantresi ve saha içinde dominant oyunu vardı. Vargas yine hatasıza yakın top oynadı. İlk Çin etabında ilk altı olarak başlattığı Dilay'ı yine vizyona çıkardı ve sanki 5 senedir takımın pasörüymüş gibi Dilay çok rahat bir şekilde turnuvayı götürüyor. Bunlar çok önemli şeyler. Yani genç oyuncuları ya da ligde oynayıp da milli takıma hiç alınmamış oyuncuları, işte Eylül, Deniz Uyanık gibi isimler, Yaprak gibi isimler şimdi birdenbire monte oldu ama herkes monte oldu. Gerçek monte. Yani hiç sırıtan yok. Herkes elinden geleni fazlasıyla yapıyor. Burada koç görüşü çok, koçun vizyonu çok önemli. Yani Santarelli geçtiğimiz günlerde son etapla ilgili, yani gene ben kadroda gençlerle oynayabilirim mesajını vermişti. Bu da bence duyduğumda çok hoşuma giden bir tabloydu. Öyle söyleyeyim. Çünkü hep aynı takımlarla oynadığınız zaman ve arkadakileri de işin içine monte edip hazırlamadığınız zaman işte en ufak sakatlıklarda bu sefer kadroya dahil etmeye çalıştığınız oyunculardan da verim alamazsınız. Biz basketbolda bunu çok fazla yapıyoruz. Hep bildiğimiz adamlarla oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. Ortaya sonra bir şey çıkmıyor. Arkadan gelenleri bir türlü işin içine, sisteme sokamıyoruz. Voleybolun iyi tarafı bu. Özellikle Santarelli geldikten sonra biraz daha Türkiye'deki oyuncuların bu sene özellikle performanslarını çok iyi etüt etmiş ki ona göre kurduğu kadroda da etaplarda da kadroları çok iyi analiz edip çok ortaya güzel bir ürün çıkardı şu ana kadar. Bütün oyunculara hem misyon yükledi, vizyon yükledi. Bir de omuzlar şimdi baş dik. Hepsi artık evet ben bu takımın oyuncusuyum ve ben bu takımda oynarım hissiyatını yaşıyor şu anda. Santarelli'nin bu bakış açısı aslında bütün voleybol antrenörlerine örnek olması gerekir diye düşünüyorum. Hep böyle daracık, kısacık bir şeyle, kadro yapısıyla vazgeçilmez oyuncularla oynamak yerine, ha tabii vazgeçilmez oyuncular derken şimdi Vargas'tan vazgeçemezsiniz, Zehra'dan vazgeçemezsiniz gibi gibi, yani bir sürü buna katabileceğimiz tabii oyuncumuz çok. Ama bir yerden sonra da yeni isimleri işin içine katmak, sürdürülebilirliği sağlamak, bu çok önemli bir şey. Yani bir sakatlıkta takımın darmadağın olmaması gerekiyor. O arkadaki oyuncuların hep hazır olması ve koçun ona güvendiğini bilmesi çok önemli bir şey. Çünkü bu sezon içinde de yaptıkları antrenmanları bile etkileyen, yani sezon sonu milli takıma zımba gibi gelecek şekilde kendilerini hazır eden, yaşantısına çok daha fazla dikkat eden, daha fazla dinlenen, daha fazla voleybol düşünen oyuncular haline gelecekler. Bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Önümüzde oynayacağımız maçlar gerçekten çok önemli. Cuma günü Çekya ile oynuyoruz. Tabii Çekya'yı Sıkıntısız yeneceğimizi düşünüyorum. Ne kadar kötü Çek takımı olmaz. Çünkü spor kültürü çok üst düzeyde bir ülkedir Çekler. Her sporda yatırımları vardır. Her sporda bir düzeydir ama şu anda bizim seviyemizde olmadıklarını çok net söyleyebilirim. Zorlansak da kazanacağımız bir maç olacağını tahmin ediyorum. Sonra cumartesi günü İtalya maçımız var. İtalyanlar bugüne kadar 9'da 9 yaptılar ama biz İtalya'yı yenebilecek bir takımız. Ben öyle görüyorum. Çok da güveniyorum takıma da. Herkesin de formda olduğunu biliyorum. Dolayısıyla İtalya maçından sonra asıl çok kritik Sırbistan maçı oynayacağız. Sırplarla hiç şaka olmaz. Hangi kadroyla olurlarsa olsun bu kadar kolay kenetlenebilen, bu kadar sahada inanılmaz savaş veren ve geri dönebilen başka da kaç tane ülke sayabiliriz bilemiyorum. Sırpların takımı iyi bir takım. Bunu özellikle Guidetti Sırbistan'ın başına geçtiğinde eski o ünlü oyuncuları takımdan en azından ilk altıdan kesip gençlerle oynamaya başlamıştı. Burada Kurtagic tabii, Maja Aleksic aynı zamanda, Uzelac gibi oyuncular, hatta Dangubic o zamanlar bunları oynattığı ve geliştirmeye çalıştığı için maçları kaybetti. Sonra da Sırbistan'dan gönderildi. Ama bugün gençlerin geldiği seviyeyi görüyoruz. Dün şeyler çok muazzam oynadılar. Uzelac 15 sayı, Maja Aleksic 12 sayı, Kurtagic 9 sayı. Yani iki tane orta oyuncudan 21 sayı bulmuş Sırbistan. Boşkoviç geldiği hemen tabii belli oluyor. 18 sayıyla, Ivanovic'le beraber 18'er sayı. Yani Sırp takımı bize mutlaka çok sıkıntı yaratacaktır. Çünkü onlar küme düşmemek için oynuyorlar. İtalya yeni maçları İtalya maçı olacak. İster misiniz İtalya'yı yensin Sırplar? Çünkü çok mücadele edecekler. Onu biliyoruz. Orta oyuncu olarak da iyiler. Dolayısıyla Sırpların kazanabileceği ve hatta kazanmasının iyi olabileceği bizim için sonuç olacaktır. Sırplar, onları aşabilmek çok da kolay değildir. Bakalım Sırbistan maçına bakacağız. Öyle söyleyeyim. VNL'de ilk üçün dışına çıkacağımızı hiç tahmin etmiyorum. Evet, şimdi burada dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi, aslında tartışılan konulardan bir tanesi de VNL'de ne yapmak lazım? Yani VNL'e az kadrolarla gelip burayı birinci bitirmeye çalışmak mı? Yoksa devreye sokmaya çalıştığımız oyuncuları geliştirmek, daha geniş bir kadroya sahip olmak, yani oynayabilen, güvenebileceğimiz çok daha fazla oyuncuya sahip olup öyle mi hayata devam etmek? Ben ikinciden yanayım. Yani İtalyanlar birinciliğe yükseldiler geçen yıl. Şimdi onu tabii kaybetmek istemiyorlar. Çok da iyi bir hava yakaladılar. İşte Velasco, Barbolini bir araya gelince acayip tabii bir güçlü koç kadrosu oldu. Ondan sonra da devamını getirmek için sürekli tam kadro oynuyorlar. Şimdi önümüzde bu turnuvayı tamamladıktan sonra 22 Ağustos'ta başlayacak olan Dünya Şampiyonası var. Bu 3 etaptaki performanslardan sonra Dünya Şampiyonası kadrosunu kafasında netleştirmiş olacak Santarelli ve Dünya Şampiyonası'na tabii ki yine Dünya Şampiyonu olabilmek için gideceğiz. Geçen sene olimpiyatlarda dördüncülüğü aldık. Daha iyi olabilir miydik? Olabilirdik ama olimpiyat dördüncülüğü de hani kötü bir derece olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla Dünya Şampiyonası'na tam gaz sakatsız bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Umarım bir talihsiz bir şey yaşamayız hiçbir oyuncuyla ilgili. Şu anda sakat olan oyuncularımız da iyileştiğinde en iyi şekilde bu sefer Ağustos 22'ye hazırlanmaya başlayacağız. Burada şöyle bir şey dikkatimi çekiyor. Turnuvalardan önce, özellikle turnuvalardan önce, büyük turnuvalardan önce bütün sosyal medyanın oyuncular tarafından da izlendiğini biliyorsunuz. Buralarda biraz turnuva öncesinde umutsuzluk, eleştiri gibi şeyleri birazcık minimize etmek lazım diye düşünüyorum. Herkes herkese bazen performans olarak üst düzeyde görünmeyebilir. Önemli olan koçun görüşü. Dolayısıyla Santarelli seçici olarak kararı o verecek. Yani biz sosyal medyada bazen çok eleştiriler görüyorum ki voleybol sporu şu anda bu eleştirileri çok hak ettiğini düşünmüyorum. Her şeyin iyi seviyede gittiğini düşünüyorum. Ama bazen sıkıntılar tabii ki olacaktır. Sıkıntısız bir spor yoktur. Onları da biraz tolere edip en azından turnuva sonrasına bir şeyleri saklamak, işte bir yazacak, çizecek insanların da bunlara biraz dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum naçizane. Turnuva öncesi en moralli şekilde onları Tayland'a göndermemiz gerekiyor. Şu anda da kızların performanslarını, çalışmalarını üst düzeyde yaptıklarını ben görüyorum. Ellerinden geleni fazlasıyla yapıyorlar. Zaten çok iyi bir koç ekibimiz de var. Onun için rica edeceğim şu eleştirileri daha sonraya erteleyelim. Hiç kimse bir şey konuşmasın diye bir şey talebim yok ama biraz ertelersek takım içinde son derece iyi olacak ve motivasyonları üst düzeyde olacak. Buna biraz dikkat edersek Dünya Şampiyonası'nda da yine çok başarılı bir turnuva geçirme olasılığımız çok yüksek diye düşünüyorum. Bu arada tabii Jack Kısal'ın dünkü performansı yine çok umut vericiydi. Santarelli için seçimler tabii zorlaşıyor çünkü herkes gerçekten iyi oynuyor. Bütün oyuncuların aslında en fazla mutlu olduğu ve kendini geliştirdiği ve başının, omuzlarının daha dik olduğu turnuva olarak ben bu yazı görüyorum. Şu anda ilk defa sistemin içine giren oyuncuların şeyleri çok arttı. Umutları çok fazla arttı. Şu anda son derece mutlu olduklarını görüyorum. Dilay dediğim gibi sanki 5 senedir direksiyondaymış gibi harika top oynuyor. Bir de uzun bir pasörün blok etkinliği de tabii son derece önemli oluyor. O açıdan çok umutlu olduğumu söyleyebilirim. Önümüzdeki oynayacağımız İtalya, Sırbistan, Çekya maçlarında da takıma iyi şanslar diliyorum. Çok şansa ihtiyacımız yok. Sadece her şeyi en iyi düzeyde yapalım yeterli. Hepinize mutlu günler diliyorum. Sevgiler.